NTT hala yayında mı beyler? Neyse şu an NTT falan boş verelim de. Biz kendi işimize odaklanalım. Bunu hızlı hızlı artı 3 yapmamız lazım. Artı 3 demişim. Hızlı bir şekilde artı 5 yapmamız gerekiyor beyler. Kolları sıvayalım. Bu sword defans mı veriyor lan? Okey. Sakin. Sakin. Relax. Yayın nasıl gitti? Ben iki yerden takip ediyorum. Yayın duruyor. F5 yap. Aleykümselam. Aksaçlı bro. Bir bildirim daha geldi. Artı 5'e basarken Hüseyin senin amına koyayım artı 6'ya basarken baka bak Setenen amına koyayım de ve bas diyor. Kanka şimdi Twitch'e falan şeye düşmeyelim. Şu klip alıyorlar ya YouTube için. Kliplere düşmeyelim. Bu arada artı 6 olacağını nereden hissettin kanka? Ya ben normalde artı 6 basarım ama şimdilik bir dursun mu diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bugün var ya hiç bakarak artı 6'ya denemedik. Artı 6 yaparsak ya yine çok güzel bir başlangıç yapmış olacağız.
Could you tell me where'd you get the nerve? Yeah, you could say you miss all that we had, but I don't really care how bad it hurts.
Oğlum heyecanlandım lan, ben niye heyecanlandım?
You broke me first.
Allah heyecanlandım.
Took hours and an hour.
Ver bir sarı daha. Benim adım neydi? Amili fısıldayan adam. Söyle söyle, neydi benim adım? Ha. Tamam bitti. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şuna ben bir tekme atayım. Hadi. Yallah. Hadi bakayım. Easy money bro. Easy money, easy money. Şimdi bu artı 6 olduğuna göre bunu şu an 65. Abi başka şansımız yok. Şu bizi kurtaracak bu ya da bizi ipe götürecek. Yani ben bunu şöyle söyleyeyim. 195'e sattım arkadaşlar. 195. Şunu bir basarsak zarar 50'ye düşüyor.
İnşallah. Niye kimse basmıyor lan? Artı 4'e dediğimiz taktiğe dönüyoruz abi. Bir tane kırmızı görür görmez hemen basıyoruz. FPS'imizi bir ayarlayalım. Düşür. Weapon breaker'ları düşür. Daha rahat görebilirim. Artı 3. Şu an net göremiyorum da tam biraz bir amil dursun. Kırmızı ver. Kırmızı gördüm ama basacağım. Artı 4. Yandı sandınız değil mi? Ben yandı sandım. Yetişemedim sandım ama geçti. Kırmızıyı bitir. Ver sarıya hemen basalım. Sarı arkasında geliyor. Abi arkasındaki sarı değil mi? Arkasındaki sarı değil mi ya? Kıpkırmızı değil de sarıyı gördüm ben arkasında ya. 28M. Beyler 2.5 GB'yi piç ettik herhalde. Şu an benim tabirimle bir tek atma deneyeceğim. E'ye basmayacağım arkadaşlar. E'ye eğer şu an istediğim gibi olmazsa yarına saklayacağız E'yi. Şu an E'yi basacak, affedersiniz de göt yok. Onu satıp kişiye deneyecek de moral yok. Şunu artı 8 yapmayı deneyeceğim. Biliyorum imkansız gibi görünüyor ama denemeden bilemeyiz. Kanka onu görmedim be kral 45. Göreydim var ya. Tarat derdim. Hadi oğlum bir tek atalım be. 3 GB. Artı 8 Weapon Breaker minimum 3 GB. Yaparız lan biz. Hadi oğlum. İnanın beyler, inanın yaparız diye. Bugün hiç artı 7'ye adam akıllı item basamadım. Artı 8'e de zaten bir tane fabrik basabildik. Oh! Geçti! Geçti! <laughs> Oğlum ne dedim lan? Ne dedim lan size? Ne dedim oğlum, ne dedim? Ne dedim lan, ne dedim? Ben bitti demeden bitmez. Ben bitti demeden bitmez. Ben bitti demeden bitmez oğlum ya. Arkadaşlar ne dedim size? Tek atacağım. Tek atacağım. Bu kadar. Daha da bir şey demiyorum ya. Hava ne kadar güzel ya. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Veysi sürekli dedi Adem artı 8 MD çiti VB dene diye. Sürekli dedi kardeşim. Kardeşim sürekli dedi yani. Fısıldadı oradan. Oy yondu sandım ha. Oo, hava ne kadar güzel ya.